Nedir vaziyet?
Göbek bağı bebeğe dolanmış. Zorlanıyoruz.
Ne lazımsa yapın.
Bebeğim. Bebeğim nerede?
Hatun dur. Sakin ol. Bu halde ayağa kalkamazsın.
Evladım nerede? Nereye götürdünüz onu?
Burada değil.
Nerede? Onu görmek istiyorum.
Hatun, çok zor bir doğum geçirdin.
Ne demek bu? Ne yaptınız ona?
Elimden geleni yaptım. Lakin takdir ilahi ölü doğdu Sabin.
Hayır. Hayır! Hayır! Yalan söylüyorsunuz. Evladımı getirin bana. Onu görmek istiyorum. Hayır!
Nigar'a ne olacak sultanım? Bence bir an evvel çeksin cezasını. Onun yüzünden yeterince acı çektiniz.
Yalan söylüyorsunuz. Evladımı getirin bana. Onu görmek istiyorum.
Kendine gelmiş uğursuz.
Hayır! Siz yaptınız. Katiller! Siz öldürdünüz onu. Hatice Sultan! Hatice Sultan evladımı verin bana.
Ne oluyor burada? Sultanım.
Evladım nerede?
Verin onu bana.
Söylemediniz mi? Söyledik sultanım. Ölü doğdu dedik. Lakin inanmıyor bize.
Hayır. Yalan bu. Ölmedi o. Siz aldınız onu. Sultanım. Ne olur yapmayın.
Öldü diyorlar hatun. Anlamıyor musun?
Siz öldürdünüz onu değil mi? Acımadan kıydınız el kadar bebeğe. Katiller!
Bir ilaç verin şuna da uyusun.
Sultanım! Sultanım! Bana evladımı verin ne olur. Ölü ya da diri evladımı verin. Bir kerecik olsun öpüp koklayayım. Başka da bir şey istemiyorum. Ondan sonra alın canımı.
Evladın defnedildi hatun. Kanatlanıp cennete uçtu. Sevinmelisin buna. Öldüğünde seni bir melek karşılayacak.
Öyleyse öldürün beni. Öldürün de bitsin bu çile. Kavuşayım evladıma.
Ben ne vakit istersen o vakit alacağım canım.
Gülfem Hatun. Yalvarırım bana hakikati söyleyin. Evladıma ne yaptınız?
Duydukların doğru Nigar. Günahlarınızın bedelini ödedi kızı. Yazık.
Kız mıydı?
Açın da kimmiş görelim.